Arama kurtarma faaliyetlerinin ve sonrasındaki çalışmaların süratle yürütülebilmesini temin için anayasanın yüz on dokuzuncu maddesinin bize verdiği yetkiye dayanarak olağanüstü hal ilan etme kararı aldık.
Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle on ilde üç ay OHAL kararı resmi gazetede yayımlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan karara göre Anayasanın yüz on dokuzuncu maddesiyle iki bin dokuz yüz otuz beş sayılı Olağanüstü Hal Kanunu'nun üçüncü maddesinin birinci fıkrasının bendi kapsamında Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa'da bugün saat sıfır birden itibaren üç ay süreyle OHAL ilan edildi.
Arama kurtarma faaliyetlerinin ve sonrasındaki çalışmaların süratle yürütülebilmesini temin için anayasanın yüz on dokuzuncu maddesinin bize verdiği yetkiye dayanarak olağanüstü hal ilan etme kararı aldık.
Anayasanın yüz on dokuzuncu maddesine göre Cumhurbaşkanı savaş, savaşı gerektirecek bir durumun baş göstermesi, seferberlik, ayaklanma, vatan veya cumhuriyete karşı kuvvetli ve eylemli bir kalkışma, ülkenin ve milletin bölünmezliğini içten veya dıştan tehlikeye düşüren şiddet hareketlerinin yaygınlaşması, anayasal düzeni veya temel hak ve hürriyetleri ortadan kaldırmaya yönelik yaygın şiddet hareketlerinin ortaya çıkması, şiddet olayları nedeniyle kamu düzeninin ciddi şekilde bozulması, tabii afet veya tehlikeli salgın hastalık ya da ağır ekonomik bunalımın ortaya çıkması hallerinde yurdun tamamında veya bir bölgesinde süresi altı ayı geçmemek üzere OHAL ilan edebiliyor.
Sonra yaklaşık otuz saat sonra ve işte yaşlar.